Ünlü milyarder David Rockefeller'ın vakfı virüs salgını ile ilgili bir rapor yayımladı. Rapora göre yeni bir küresel virüs salgını başlıyor ve bu virüs milyonlarca insanı öldürüyor. Amerika gibi batılı ülkeler uçuşları durdurarak virüsün yayılmasını engellemeye çalışırken Çin çok hızlı bir şekilde tüm ülkeyi zorunlu olarak karantina altına alıyor. Çin virüsün yayılımını daha hızlı kontrol ederek pandemi sonrası ekonomisini en hızlı toparlayan ülke oluyor. Yine rapora göre bazı devletler zorunlu maske gibi uygulamalarla otoritelerini güçlendiriyorlar. Pandemi sona erdikten sonra bile bu devletler otoriter uygulamalarından vazgeçmiyorlar. Hatta bu devletlerin vatandaşları daha fazla güven ve istikrar için sahip oldukları özgürlük ve haklarından kendi rızalarıyla vazgeçiyorlar. Bakın 2020 yılında yaşadığımız koronavirüs salgınından bahsetmiyorum. Rockefeller Vakfı'nın yıllar önce 2010 yılında yazdığı rapordaki gelecek senaryosundan bahsediyorum. Neredeyse tüm detayları doğru tahmin etmişler değil mi? Sadece Rockefeller Vakfı değil, dönemin ABD Başkanı Donald Trump da Bill Gates'in vakfı ve Dünya Ekonomik Forumu da olası bir salgına karşı hazırlık yapmaya başlamışlardı. Hem de koronavirüsün ortaya çıkmasına yalnızca birkaç ay kala. Bunlardan en ilginci Bill Gates Vakfı'nın Dünya Ekonomik Forumu ile birlikte koronavirüs ortaya çıkmadan sadece 2 ay önce yaptıkları pandemi tatbikatı. Bu salgın tatbikatının senaryosuna göre yarasalardan insanlara bulaşan bir koronavirüs Amerika'dan Çin'e kadar tüm dünyaya yayılıyor. İlk sene bir aşı geliştirilemiyor. Pandemi sosyal ve ekonomik bir yıkımın ardından ancak 18 ay sonunda milyonlarca insanın ölümüyle sona eriyor. Yine nokta atışı tahminde bulunmuşlar değil mi? Yaşanacakları bu kadar iyi tahmin etmelerinden daha da garip olanı Bill Gates'in pandemi başladıktan sonra böyle bir salgını beklemediklerini, hatta tatbikatını yapmadıklarını söylemesi.
And now here we are, we didn't simulate this, we didn't practice. So both the health policies and economic policies, we find ourselves in uncharted territory.
Bill Gates'in yıllardır büyük bir salgını beklediğini biliyoruz. Beklediği salgının tatbikatını yaptığı gibi üretilecek aşıların şirketlerine de çok önceden yatırım yapmıştı. Hatta dönemin başkanı Donald Trump virüs ortaya çıkmadan yalnızca 3 ay önce bir kararname imzaladı. Kararnamede yeni virüsler ve özellikle olası bir salgına karşı yeni aşıların geliştirilmesi gerektiği belirtiliyordu. Öyle ki aynı ay içerisinde Moderna şirketinin CEO'su Amerika'da salgınla mücadeleden sorumlu Doktor Fauci ile görüştü ve olası bir salgında 2 aydan kısa süre içerisinde gerekli aşıyı geliştirebileceklerini söyledi. Koronavirüsün Çin'de ortaya çıkmasına daha 3 ay vardı ve bu şirketi de tabii ki Bill Gates fonlamıştı. Bill Gates ya da vakfının yıllardır bir salgını beklemesi ve buna karşı hazırlık yapmasından farklı manalar çıkarmak komplo teorisi olurdu. Buradan çıkarabileceğimiz tek mana Bill Gates'in ileri görüşlü bir yatırımcı olması olabilir.
You've invested $10 billion in vaccinations over the last 2 decades. The numbers that you ran through were if you had put that money into an S&P 500 and reinvested the dividends, you'd come up with something like $17 billion, but you think it's $200 billion.
Here, yeah.
Peki bu zenginlerin virüslerle ve salgınlarla neden bu kadar ilgilendiklerini hiç düşündünüz mü?
Bunun cevabını da isterseniz Bill Gates'ten dinleyelim.
This was an interesting trust case test of people's trust in their politicians or their health system. And statistically, we didn't do as well as I would have expected.
Bill Gates'in de dediği gibi küresel salgın insanların kendi hükümetlerine ve siyasetçilerine olan güvenini test etmek için inanılmaz bir fırsattı. Çünkü beklenen bir salgın için Gates gibi küresel zenginler ve sermaye hazırlıklıydı. Hazırlıklı olmayan devletler ve küresel ekonomiydi. Gates'in sözlerini hatırlayın.
We didn't simulate this, we didn't practice. So both the health policies and economic policies, we find ourselves in uncharted territory. This was an interesting trust case test of people's trust in their politicians or their health system. And statistically, we didn't do as well as I would have expected. I'm cited as some mastermind of some evil plot in many, many cases.
Yani Bill Gates ve Rockefeller gibi zenginlerin olası bir küresel salgında ilgilenmelerinin sebebi şu. Salgın gibi küresel bir zorluk karşısında devletlerin acziyete düşmeleri kaçınılmazdı. Küresel zenginler de devletlerin bu acziyetini fırsata çevirecek ve sermaye olarak devletler üzerindeki kontrollerini daha da arttıracaklardı. Bu zenginlerin beklediği gibi 100 yılda bir görülen bir salgın ortaya çıktı ve tüm dünya düzenini değiştirdi. Peki salgın daha ortada yokken küresel sermayenin 2020 yılında başlayacak büyük bir ekonomik krizi beklediğini biliyor muydunuz?
A new world order.
A new world order.
New world order.
A new world order. Küresel düzeyde yeni bir dünya düzeni inşa ediliyor. Daha adil bir küresel düzeni savunuyoruz.
Nobel ödüllü ekonomist Robert Shiller 18 ay içinde bir ekonomik durgunluk beklediğini söylediğinde salgının ortaya çıkmasına daha bir yıl vardı.
If history repeats, we're in for a good chance of another recession.
When economist Paul Krugman is now warning that the world economy could be headed for a recession this year.
If we're going to have a recession, it's going to be a smorgasbord recession. It's going to be no one thing, but just a bunch of different things. Markets is acting as if there's a pretty good chance of a recession sometime in the next year or so, but who knows?
This economic slowdown is going to lead to another recession or another financial crisis.
Bu ekonomistlerin yıllarca beklediği gibi ekonomik bir kriz salgınla birlikte meydana geldi. Küresel enflasyon Amerika ve Avrupa dahil tüm dünyayı vurdu. Ancak küresel bir ekonomik krizi sadece dünyaca ünlü ekonomistler beklemiyordu. Küresel sermayenin en bilinen isimlerinden George Soros da salgından çok önce küresel bir kriz için defalarca uyarıda bulunmuştu.
We are repeating it. It was a time of a financial crisis.
We may be heading for another major financial crisis, and that's the last thing we need.
Tüm bu isimleri bir araya getiren şey sadece ortak bir kriz beklentisi değil. Çünkü bu isimlerin her biri ortak çıkarların kesiştiği aynı küresel ağda yer alıyor. Örneğin Profesör Shiller'ın ve kriz beklentilerinin konuşulduğu CNBC televizyonu Amerika'daki medyanın tamamını yöneten 5 şirketten Comcast'a ait. Comcast ve tüm bu medya şirketlerinin de hisseleri dünyanın en büyük yatırım yönetimi şirketi BlackRock'a ait. Yani küresel bir krizin yaklaştığına dair konuşmaları gördüysek bunları sadece küresel sermaye böyle görmemizi istediği için görebildik. Diğer yandan 2020 yılında bir kriz beklediğini yazan Profesör Roubini'yi düşünün. Bu yazıyı yazdığı Project Syndicate bir medya kuruluşu. Ve en büyük sponsorları da küresel bir salgını bekleyen Bill Gates'le küresel bir krizi bekleyen George Soros'un vakıfları. Bill Gates ve George Soros gibi isimleri bir araya getiren daha da büyük bir çıkar ağı var. Tüm bu zenginler de küresel şirketler de Dünya Ekonomik Forumu'nun ortakları arasında yer alıyor. Hatta koronavirüs ortaya çıkmadan 2 ay önce yapılan salgın tatbikatı da Bill Gates Vakfı ve Dünya Ekonomik Forumu ortaklığında yapılmıştı. Ne tesadüf ki Dünya Ekonomik Forumu ve kurucusu da salgınla birlikte kapitalizmin ömrünü tamamladığını söylüyor. Ayrıca kapitalizmi sıfırlayarak yerine daha adil ve çevreci bir kapitalizmi koymamız gerektiğini de söylüyorlar. Buna verdikleri isim de büyük sıfırlama ya da daha iyisini yeniden inşa et.
All elements of the Great Reset are fundamental to building the future we need.
History would look at this crisis as the great opportunity for reset.
This pandemic has provided an opportunity for a reset.
It's a big effort to, some would say, to build back better. We would say to really have a great reset.
But this global pandemic has also created an opportunity to build back better.
You know, I said we're going to build back and we're going to build back better. Not just, we can't just. My plan to build back better.
We also want to work together on building back better.
Build back better.
But also to build back better.
What we want to do in Davos this year in this respect is to push the reset button.
Tüm bu anlattıklarımın inanılması, hatta anlaşılması zor şeyler olduğunu biliyorum. Ama bunun aslında sermayeyi, siyaseti, medyayı ve uluslararası kuruluşları birbirine bağlayan küresel bir çıkar mekanizması olduğunu görmemiz gerekiyor. İnsan hakları ve demokrasinin beşiği denilen Batı'da salgın boyunca izlediğimiz bu görüntüler yaşananların bir krizden fazlası olduğunu gösteriyor. Yani küresel sermayenin yön verdiği, bazı kukla siyasetçilerin de rol aldığı küresel bir projeye tanıklık ediyoruz. Ve bu mücadele sermaye ve devletler arasında da yaşanıyor.
You need a new world order that China has to be part of the process of creating it. They have to own it the same way as, let's say, the United States owns the Washington Consensus, the current order.
Thanks also to the leadership of China, In terms of fighting the pandemic, in terms of reinvigorating its economy, we have now a window of opportunity to create this global reset which we all need.
Küresel sermaye, kurulacak yeni dünya düzeninde Çin'in başrolde yer almasını ve bunu ABD'nin 80'lerde yaptığı gibi yapmasını istiyor. Yani liberal ekonomi politikalarıyla küresel sermayenin önünü sonuna kadar açarak. Ancak ilginç olan şey Soros'un yıllardır beklediği krizin Çin'de ortaya çıkacağını söylemesi.
2008, we are repeating it. It was a time of a financial crisis. Now the root cause is basically China. The over-indebtedness of the Chinese economy. Total social debt is now 300%.
Soros küresel bir krizin bu kez Çin'de ortaya çıkmasını bekliyor. Çünkü Çinli şirketlerin ve devletin toplam borcu Çin'in üretimini aştı ve %300'e yaklaştı. Ama küresel bir kriz Çin'de çıkacaksa bunun sebebi emlak balonunun patlaması olacak.
China is facing an economic crisis centered on the real estate market, which has been the main engine of growth ever since Xi Jinping came to power.
Çünkü Çin o kadar çok inşaat yaptı ki hayalet şehirler denen ve kimsenin oturmadığı binlerce boş bina ortaya çıktı. Bu binalar borçla yapıldı ve bu borçlar geri ödenemiyor. En riskli şirket de dünyanın en borçlu gayrimenkul şirketi Evergrande. Şirketin 300 milyar dolar borcu var ve bu borçları ödeyemediği için sürekli erteliyor. İşte böyle bir zamanda dünyanın en büyük yatırım yönetimi şirketi BlackRock, Çin'e 1 milyar dolarlık yatırım yaptı. Daha da ilginç olansa George Soros BlackRock'ın Çin'e yatırım yapmasını trajik bir hata olarak yorumladı. Amerika'nın en büyük şirketi BlackRock'ın Amerika'nın en büyük rakibi Çin'e yatırım yapmasının Amerika'nın ulusal güvenliğine zarar vereceğini ve BlackRock'ın müşterilerinin muhtemelen paralarını kaybedeceklerini söyledi. Hatta daha da enteresan olan BlackRock Evergrande'ın borçlarının en büyük alıcılarından biri. Soros BlackRock'ı bu yüzden eleştiriyor. Çünkü BlackRock Çin'e yatırım yaparak Çinli Evergrande'ın batmasını engelledi. Bu da Çin'de başlamasını bekledikleri krizi geciktirmiş oldu. Yalnız bir dakika. George Soros da BlackRock gibi Dünya Ekonomik Forumu'nun ortaklarından biri. Yani BlackRock da Soros da küresel sermayeyi temsil ediyor ve aynı büyük çıkar ağında bulunuyor. O halde BlackRock kapitalizmi sıfırlama projesine göre Çin'in batmasına neden izin vermiyor? Bu sorunun cevabı Soros'un Amerika ve Çin'i kıyasladığı konuşmasında gizli.
The development of AI and the rise of social media and tech platforms evolved together. These companies have come to dominate the global economy. We can all name them: Facebook, Google, Apple, and Amazon. There are similar conglomerates in China, but their names are less well known in the West.
China has turned its tech platforms into national champions. The US is more hesitant to do so because it's worried about their effect on the freedom of the individual. Rather than letting private enterprise blossom, Xi Jinping introduced his own China dream that can be summed up in two words: total control.
Soros'a göre Çinli teknoloji şirketleri Amerikalı Facebook ya da Google kadar tanınmıyor. Çünkü Çin hükümeti bu şirketleri millileştiriyor ve toplumu kontrol etmek için kullanıyor.
AI is particularly good at producing instruments of control that help repressive regimes and endanger open societies. Interestingly, the coronavirus reinforced the advantage repressive regimes enjoy by legitimizing the use of personal data for public control purposes.
Soros bir anda konuyu değiştiriyor ve yapay zekanın ve teknolojinin toplumu kontrol etmek isteyen baskıcı rejimlerin işine yarayacağını söylüyor. Ve ilginç bir şekilde koronavirüsün Çin gibi vatandaşlarını kontrol etmek isteyen devletlerin kişisel verileri kullanmasını meşrulaştırdığını itiraf ediyor. Size de Rockefeller Vakfı'nın başlarken bahsettiğim raporunu hatırlatmadım mı? 2010'da yayımlanan rapor, bazı devletlerin virüs salgınını bahane ederek daha otoriter bir kontrol sağladıklarını yazıyordu. Hatta rapora göre insanlar daha fazla güvenlik için kişisel hak ve özgürlüklerinden kendi rızalarıyla vazgeçmişti. Dahası pandemi sona erdiğinde bile devletler bu baskıcı uygulamalarına devam ediyorlardı. Tüm vatandaşlara biyometrik kimlik verilmesi gibi. Çin, pandemi sürecinde salgın kontrolü ve hasta takibi bahanesiyle insanları yüzlerinden tanıyan biyometrik takip teknolojilerini kullanmaya başladı. Belli ki salgından sonra da vatandaşlarını takip ve kontrol etmek için kullanmaya devam edecek.
Xi Jinping himself believes that he's introducing a system of governance that is inherently superior to liberal democracy. But Xi, inspired by Lenin, has gained firm control of the military and all other institutions of repression and surveillance.
Aynen Soros'un dediği gibi Çin'in lideri Xi, liberal demokrasiden üstün olduğunu düşündüğü bir sistemle Çin'i yönetiyor. Teknolojiyle insanların takip ve kontrol edildiği dijital bir faşizmle. Ve Lenin'den ilham alan tek kişi Çin devlet başkanı değil. Dünya Ekonomik Forumu'nu anlatan 2019 yapımı belgeselde forumun kurucusu Klaus Schwab'ın arkasına özenle yerleştirilen Lenin'in büstü, küresel sermayenin de ilhamını kimden aldığını gösteriyor.
To the leadership of China in terms of fighting the pandemic, in terms of reinvigorating its economy, we have now a window of opportunity to create this global reset which we all need.
I hope that we will not miss this opportunity.
Admiration I actually have for China, because their basic dictatorship is allowing them to actually turn their economy around on a dime.
Yani küresel sermaye Çin'deki modeli büyük sıfırlama ile birlikte tüm dünyada uygulamak istiyor. Çünkü sahip oldukları teknoloji şirketleriyle Çin'in yaptığı gibi toplumları takip ve kontrol etmeleri kolaylaşacak. Bu yüzden salgınlar ve ekonomik krizler üzerine kafa yoruyor ve bunların gerçekleşmesini iple çekiyorlar. Çünkü salgınlar ve ekonomik krizler insanların en büyük korkularını harekete geçirirler. Ve korkularımız bize yöneltilmiş en güçlü silahlardır.